Cinsel isteksizlik, cinsel olarak uyarılmanın olmasına rağmen cinsel aktiviteye dair düşüncelerden ve fiziksel hareketlerden, eylemlerden kaçınma halidir. Kadınlarda en sık gördüğümüz cinsel problemlerden biri cinsel isteksizlik. Ve hatta pek çok kadın cinsel isteksizliğin bir problem olduğunun farkında değil. Oysa cinsel isteksizlik tüm yaşamı ilgilendiren fiziksel ve zihinsel bir problemin ürünüdür. Cinsel isteksizliği kabaca üçe ayırabiliriz. Birincil, ikincil ve duruma göre cinsel isteksizlik diye. Birincil sınıfında puberte ile beraber başlayan hiçbir şekilde cinsel arzu ve isteğin olmama hali. İkincil cinsel isteksizlik bir dönem puberteden itibaren bir dönem cinsel arzu ve istek olmuş, cinsel eylemde bulunulmuş, ondan sonra gelişen cinsel isteksizlik dönemi. Duruma göre, şartlara göre olan cinsel isteksizlik de aslında genel yaşam içinde cinsel istekle ilgili bir problem yok ama bazı şartlarda mesela lohusalık, mesela ekonomik zorluklar, mesela eşle olan problem, bir takım kullanılan ilaçlar, fiziksel hastalıklar bazı şartlara bağlı olarak cinsel isteğin olmama hali. Peki cinsel isteksizlik neden oluyor dersek, birincil nedenler, yani puberteden beri bir kadının veya erkeğin cinsel isteğinin hiç olmamasının altında genellikle kültürel kodlamalar, cinsellikle ilgili yaşanmış travmalar, yaşanmış tacizler veya cinsel kimliğiyle ilgili kavgaları, korkuları, endişelerinin varlığı baştan beri cinselliğe karşı bedenin ve zihnin kendisini kapatmasına yol açar. Yine birincil nedenlerden çok sık karşılaştığımız ebeveyn cinselliğine şahit olma ve korkuyla şahit olma, çok küçük yaşta porno içerikleri görme, çok küçük yaşta anlatılan cinsellikle ilgili korku dolu hikayeler, yaşanan cinsel kimlik sorunları, kendi bedeninden ve fiziğinden memnun olmama halleri de baştan itibaren cinsel isteksizliğe yol açan nedenlerin arasında. İkincil olarak cinsel isteksizlik neden olur? Baştan iyi giden bir ilişkinin sonradan sıradanlaşması, ilişkide sevgi ve saygının yitirilmesi, ilişkide önceliklerin değişmesi, büyük ailede yaşanan bir takım travmatik süreçler veya sorunların küçük ailedeki ilişkiye yansıması, eşle olan çatışmalar, eşin temizlik ve öz bakıma hassasiyet göstermemesi, talep edilen bir takım ihtiyaçların diğer eş tarafından dikkate alınmaması, Sevişmeye yeterince zaman ayrılmaması, ilişki içinde, aile içinde fazladan sorumluluk alma ve bunun gerçekten bedende ve zihinde yorgunluk oluşturması, gebe kalma korkusu, yeterince uyarılma olmaması, özellikle kadının uyarılma için ihtiyaç duyduğu yeterli zamanın ayrılmaması, ağrılı cinsel ilişki, fiziksel bir nedenden dolayı ilişki sırasında ağrı ve kanama olması, tüm bunlar ve buna benzer durumlar sekonder olarak, ikincil olarak cinsel isteksizlik yapan durumlar. Üçüncü maddede durumsal nedenlerde de yaşamın içindeki bir takım aksaklıklar, yaşanan fiziksel hastalıklar, kayıplar, vefatlar, ekonomik krizler, doğal afetler gibi nedenler de o duruma ait, yani o durum döneminde cinsel isteksizlik yapabilir. Son tahlilde cinsel isteksizlik var olan bir problemin son ürünü olduğu için cinsel isteksizliği çözerken aslında biz ona neden olan problemleri çözeceğimiz için bunu dikkate almamız, cinsel isteksizliğin peşinden giderek altındaki sorunu da çözmeyi hedeflememiz gerekir. Yani burada tek dert aman Allah'ım çok istekli seks yaşa. Evet, bunu yaşa ama zaten derdimiz buna yol açan problemi fark etmek ve bu problemi çözmek. Bu nedenle cinsel isteksizlik gibi bir problem yaşıyorsanız bunu muhakkak jinekoloğunuzla konuşun. Cinsel isteksizlik problemini çözmekteki niyetiniz aynı zamanda bizim de niyetimiz bu çünkü altta yatan nedeni, buna yol açan sorunu görmek ve çözmek. Cinsel isteksizlik bir hastalık değildir elbette ama bir takım sorunların yansıması olduğu için ve cinselliğin tatmininin sizin yaşantınıza ve ilişkinize sağlayacağı faydalardan mahrum kaldığınız için cinsel isteksizliği ciddiye alın ve çözümle ilgili ne gerekiyorsa onu yapmaktan kaçınmayın. Sevgiyle kalın efendim.